Evet, Bomb yani benden bir tavsiye istemiştim. Çok özür dilerim gerçekten buna yanıt veremediğim için. Ama özel sebeplerden dolayı, ailevi nedenlerden dolayı ne yazık ki ilgilenemedim. Şimdi hani şunu öncelikle söyleyeyim. Herkesin mutlaka ki çalışma şeyi, tekniği kendine has olmalı. Yani bu zamana kadar 300. 500. işte 1000. 2000. 1400. sıralamalara sahip öğrencilerim oldu sınava hazırlanan. Hepsi içinde geçerli bir matematiksel model yoktu ama ortak noktaları nedir diye sorarsan ortak noktaları disiplinli olmalarıydı. Kendilerini iyi tanımalarıydı ve önceliklerini belirlemedeki farkındalıklarıydı. Şimdi bu öğrenciler çok ahım şahım, o süper zeka diyeceğim öğrenciler değil. Yani bu sınavı başarmanın yöntemlerinden tabii ki normal bir IQ'ya sahip olmalıyız. Ama onun dışında işin çoğu çalışmakta ve doğru çalışmakta. Doğru çalışmaya yönelik de küçük birkaç tane tavsiyem olacak. Çalışmanın dışında başka tavsiyelerim de olacak. Dereceye girmek demek zaten aslında ne yapmak demek? Bilinçli olmak demek. Yani bilinçsiz hiçbir öğrenci, ha şans faktörü, bir cümlemi tamamladım. Bilinçsiz hiçbir öğrenci dereceye girer mi? Bence giremez. Şans faktörü elbette ki önemli ama bu şans faktöründen daha da önemlisi düzenli, disiplinli çalışmak. Çalışmaktan kastım da kendini kandırmadan çalışmak yani. Ve sınava yönelik çalışmak. Yani birinci kural bence sınava hazırlan. Yani sınava hazırlan. Hocam zaten sınava hazırlanıyorum ben. İşte konuları çalışıyorum, sorularını çözüyorum. Bu sınava hazırlanmak değildir. Sınavda çıkacak konuları hazırlanmak demektir. Yani sınavda karşına çıkacak şeylere, içeriye hazırlanmak demektir. Ama daha kapsamlı düşünmeliyiz. Yani sınava hazırlanmalıyız. Sınava hazırlanmak ne demek? Sınav koşullarına uygun bir çalışma ortamı yaratmak demek. Bunlar nedir mesela? Biz bir sınava girdiğimizde 2 saatte ilk sınavla ikinci sınav arasında işte birisi yaklaşık 2 saat, birisi yaklaşık 3 saat bir süre zarfında ne yapıyoruz? Bir masaya oturuyoruz ve tamamen bir sınava odaklanıyoruz. Mola vermiyoruz. O sınav anında abur cubur yemiyoruz. Sınav anında müzik dinlemiyoruz, değil mi? Sınav anında cep telefonumuza bakmıyoruz. Bunların hiçbirini sınavda yapamıyorsan çalışma ortamında da yapmaman lazım. Yani konu çalışmak sınava hazırlanmak değildir. Sadece sınava hazırlanma basamaklarından birini yerine getirmektir. O yüzden sınav provasını günlük çalışma rutinine prova etmelisin. Oraya monte etmelisin. Yani sen tabii ki hocam ben şu anda alışık değilim. İşte 40 dakikalık bir yıllardır eğitim görüyorsunuz. 40 dakika ders görüp sonra 10 dakika teneffüs, sonra tekrar 40 dakika ders. Sonra diyoruz ki bu 40 dakikalık dersin içerisinde çocukların zaten bir konuya odaklanma süresi maksimum 25 dakikadır falan diyoruz. Tamam, bilimsel gerçekler bunlar. Ama sınav bu bilimsel gerçeklere yönelik bir sınav değil. Bu sınav senden şunu bekliyor. 2 saat ya da 2 saat 15 dakika ya da 3 saat boyunca bir şeye odaklanmanı bekliyor.
O halde sen masaya oturdun. Diyelim ki fizik çalışacaksın. İşte 15-20 dakika çalıştın ama benim çişim geldi, gideyim çişimi yapayım demeyeceksin. Yani sen ders çalışma ortamına girmeden önce bütün ihtiyaçlarını gidereceksin. Ben ders çalışırken yemek yerim demeyeceksin. Ben ders çalışırken müzik dinlerim demeyeceksin. İşte bildirim geldiğinde WhatsApp grubundan bir yerden arkadaşlarına ya 2 dakika şuna bakayım demeyeceksin. Çünkü bu sınavın provası değildir. Bence birinci altın kural bu. Sınavı prova et. Yani beklentin tabii ki bir anda 3 saat aralıksız çalış çocuğum diyemem. Şu anda buna alışık değilsin. Zaten amaç buna alışmayı sağlamak. Yani dolayısıyla mesela bugün ders çalışmaya mı başladın? Kendine de ki ben bugün normalde 40 dakika duruyordum. Derslerde alışık olduğum düzen buydu. Bugün 50 dakika için zorlayacağım kendimi. 50 dakika boyunca ders çalışacağım ve bu derse odaklanacağım. Dikkat dağıtıcı hiçbir şeye izin vermeyeceğim. Aradan bir hafta 10 gün geçti, 50-55 dakika yapacaksın. Bir 15-20 gün geçti, 60 dakikaya çıkaracaksın. Derken derken bu süreç ne olacak? Uzayacak ve bir bakacaksın ki kendini 1,5-2 saat boyunca hiçbir şeye dikkati dağılmadan ders çalışırken bulacaksın. Hani siz aslında bir sporcusunuz. Burada yaptığınız şey kas gücü değil, beyin gücü. Yani ne yapacaksın? Öğrenci mesela bir olimpiyat takımında yer alan bir sporcu bir hedefe ulaşmak istediğinde, bir rekor kırmaya çalışmak istediğinde doğrudan önce o rekoru kırmak için uğraşıyor mu? Hayır. Ne yapıyor? Atıyorum 1000 metreyi koşması gerekiyor. Bu koşu süresini kısaltmaya çalışıyor. Yine hep 1000 metre çalışıyor ama önce işte atıyorum 3 dakikada bitiriyorsa ertesi gün bir hafta sonra 2 dakika 50 saniye düşürmeye çalışıyor bunu. Yani o sürece kendini ne yapıyor? Adapte ediyor. O yüzden birinci kural sınava hazırlan, sınav provası yap. Yani ders çalışma ortamına sınav anında olmayacak şeyleri dahil etme. Karnını doyur. Ha, su içebilirsin. 2-3 tane şeker alabilirsin. Bunlar sana sınav anında da verilecek. İşte tansiyon, şekerin düşerse falan diye. Bunlar masanda bulunsun ama bir kere ders çalışma ortamına asla cep telefonu sokma. Telefonunu kapat, bildirimleri uçak moduna al, kenara ayır ve otur. Saate bakıyorum hocam. Asla saate cep telefonundan bakma. Çünkü amacın saate cep telefonundan bakmaksa en azından uçak modundayken bunu yap. Normal halde bakarsan orada gelen bir bildirim senin dikkatini dağıtacaktır. Dolayısıyla orada okuyacağın bir şey ne yapacaktır seni? O ders çalışma şeyinden soğutacaktır. Tamam? Kol saati al. Bak ben hep kol saati kullanıyorum öğretmen olmama rağmen. Ben dersimin içinde mesela cep telefonuna bakan bir öğretmen değilim. Okuldaysam bana cep telefonundan kolay kolay kimse ulaşamaz. Ne idareci ne bir şey. Çünkü cep telefonu saat aracı olarak kullanmam. Kol saatimi kullanırım. Derste ben de derse odaklanmak isterim. Oradan gelen herhangi bir yazının beni etkileyip ders içindeki performansımı düşürmesine izin vermem. Birinci tavsiyem bu. Şimdi mecburen bu video uzun olacak. Bir sürü madde var çünkü.
İkincisi, uykunu al. 12. sınıf öğrencilerinin en büyük yaptığı hata bence kendileri bazı şeylere başlangıçta düzenli başlamadıkları için, ipin ucunu kaçırdıkları için. Yani hele ki okul açılırsa eğer göreceksiniz, okulda 12. sınıf konuları işlenecek ki bunlar sınav konusu ve o seneki ortalamanızı belirleyecek. O yüzden dinlemeniz lazım. Bir yandan da dershanede 9, 10, 11 konuları işlenecek. Beraber bunu yürütmeniz gerekecek. Bu ikisini yaparken günde 8 saate yakın bir süreyi okula ayırıp, akşam da işte etüt, dershane bilmem ne birkaç saati buna ayırıp ya da özel ders bir şekilde takviye kursları, bunları ayırdıktan sonra size kalan saat aslında günde 2 ya da 3 saat ders çalışabilmek için. İşte bu 2-3 saatte konuları yetiştiremediğiniz takdirde, yani birkaç gün mesela ya haftaya çalışırım dediğinizde, 2 hafta sonra çalışırım dediğinizde ipin ucu kaçmaya başlayacak. İpin ucunu yakalamak uğruna ne yapmaya başlayacaksınız? Kendi vaktinizi ayırabileceğiniz bir vakit olmadığı için uykunuzu keseceksiniz. Uyumamaya başlayacaksınız. İşte normal şartlarda 8 saat uykuya alışmışsanız bunu 6 saate 5 saate düşüreceksiniz. Benim 12. sınıf öğrencilerinde gördüğüm en belirgin şey aradan 1-1,5 ay geçtiğinde pat pat kafalarının sıraya düşmesi. Yani çocuk uykusunu gece almadığı için, gece ancak o konuları yetiştirmek için çalıştığı için ders esnasında bizi dinlerken biz de masal gibi güzel anlattığımızda uyuyakalıyorlar. Hayır kıyamıyorum da ama kıyamıyorum da sonra onun şeyin zararını yine o çocuk çekiyor. Eğer sen öğretmenden anlayan bir öğrenciysen, ki bazı öğrenciler öğretmenden hiçbir şey <laughs> anlamaz, dinleyerek anlamazlar, okuyarak, kendileri kitap üzerinden çalışarak anlayabilirler. Ama diyelim ki öğretmenden anlayan bir öğrenciysen, öğretmenin konu anlatımını kaçırdığında, onu verimli bir şekilde dinleyemediğinde, onun 40 dakikada sana kazandıracağı şey bu sefer senin evde 1-2 saatini alıyor. Oysa ki 40 dakika hocayı dinlesen, eve gittiğinde 20 dakikalık bir tekrarla konuyu tamamen öğrenebilirsin. Fakat hocayı dinlemediğin zaman akşam eve gittiğinde 2 saatte kendi kendine yapmaya çalıştığında zorlanacağın şeyler olabilir. Hatta bu senin moralini bozabilir. Ekstradan yine senin bu sefer işte 20 dakikada öğreneceğin şeyi 40'ta okul ders saatinde harcadın, 60 dakikada öğreneceğin şeyi 2 saatte öğrendiğinde o bir saati nereden kesiyorsun? Yine uykundan. Ertesi gün de bu sefer başka bir dersi kaçırmana neden oluyor bu. Yani zincirleme reaksiyon aslında en başta disiplinli olmak bu yüzden çok önemli. Sonrasını kesinlikle en başta yaptığınız davranışlar, çalışma stiliniz sonrasını kesinlikle etkiliyor. Ki bu süreçte hasta olma payınız var yani. Diyelim ki sevgilinizden ayrıldınız, moralinizin bozuk olacağı zamanlar olacak. Yani her şey hep düzenli gitmeyecek ki. Siz sosyal bir canlısınız. Etrafınızdaki olaylardan etkileneceksiniz. Aile içi bir şey olabilir, arkadaş çevrenizde bir şey olabilir. Bunlardan etkilendiğiniz takdirde zaten standart çalışmanızdan sapacaksınız. Başlangıçta keyfi olarak saparsınız. Tamamen koptuğunuzda bu sefer korkunç bir moral bozukluğu yaşayacaksınız.
O zaman toparlanmak çok daha zor. İnsanın umudunu yitirmeye başladığı an hemen B planı devreye girer. Mezuna kalma kararı. Oysa ki belki de mezuna kalmanızı gerektirecek bir sıralamaya sahip olmayacaksınız. Yani ben şunu diyorum. Diyelim ki senin hedefin ilk 20 binde kapatıyor. Ve sen 20 bin birinci kişi oldun. Bir kişiyle kaybettin. Yani bir kişi yüzünden bir sene daha aynı stresli hayatı hazırlanmayı göze alabilir misin? Belki de öyle olacak gerçekten. Bu bir kişilik sıralamayı aslında belki de bir saat çalışmayla aşabilirdin. Yani bir saati başka bir şeye harcamışsan, anlamsız boş bir şey harcamışsan o bir saat aslında değerli olan bir vakit senin bir yılına karşılık gelebilir. Valla böyle bir yatırım olsa mesela altın değerlendi falan diyorlar. İnsanın bir saatine karşılık bir yılına vermesi ne büyük bir aslında yatırım. Yani bak tabii yatırıma dönüştürülebilse yani. Ama böyle bir şey söz konusu değil. Bu daha çok bizim hayatımıza kayıp olarak yansıyor. Yani uykunu al. Ha. Tabii ki uyku, hocam ben zaten öğretmenden sınıfta dinlemiyorum ki. Ben kendim çalışarak hallediyorum. Akşam eve gidip kendim çalışıyorum. Yine de uykunu al. Çünkü öğrenmenin gerçekleşme basamağının bir ucu da uykuya dayanır. Biz gün içerisinde karşılaştığımız bütün bilgileri akşam yattığımızda uyku esnasında beynimizin çalışmadığını söyleyebilir miyiz? Biz uyuduğumuzda gerçekten beyin de hop mola mı veriyor? Hangi organınız mola veriyor ki beyniniz mola versin? Kalbiniz çalışmayı durduruyor mu? Ha? Karaciğer, böbrek bunlar haydi tamam ya akşam mola. Yok, böyle bir şey yok değil mi? Bütün organlar çalışıyor. Beyin de çalışıyor dolayısıyla. Peki ne yapıyor? Gün içerisinde elde ettiği verileri düzenliyor. Düzenleyerek belli yerlere yerleştiriyor. Beynin aslında böyle büyük bir kütüphane gibi düşünün. Bu kütüphaneye kitapları karma karışık atarsanız aradığınızı bulabilir misiniz? Bulamazsınız. Gün içerisinde çalıştığınız şeyleri gece yattığınızda beyniniz ilişkilendirmeye başlar. İşte fizikteki bir konuyu başka gördüğüm bir konuyla ilişkilendirir ve araya bir bağ kurar. Sizin bu bağa ihtiyacınız var. Bir bilgi burada, bir bilgi burada. Bunlar arasındaki bağ yoksa eğer bu bilgileri bulmanız zor. Ama o bağlantı sayesinde bir bilgiyi hatırladığınızda çekersiniz ve geri ucundaki diğer bilgiyi de çağırabilirsiniz. Yani bilgiler birbiriyle ilişkilendirildiklerinde, bağlantılarla bağlandığında öğrenmeye dönüşür. Bu öğrenmenin bu basamağını da beyin bir kısmını gece uyurken siz yapar. O yüzden uykunuzu almanız çok önemli. Uyurken öğrenmeye devam ettiğinizi unutmayın. Uyurken öğrenme devam eder. Şimdi mesela şöyle düşünün.
Bilgi. Şu anda olayın başındasınız. İlk TYT konularını çalışıyorsunuz. 3 konu çalıştın. Fizikten, kimyadan da 3 konu. İşte biyoloji, matematikten 3'er konu çalıştın. Çok konu yok ki. Yani elbiseleri katlayıp üst üste koyduğumuzu düşünelim. 10 tane çamaşırın arasında aradığımı çok net bulabilirim. İşte üsttekini kaldırır, alttan çekerim. Şu anda dolayısıyla konunun başında, yani sınav hazırlığının başında, bu senenin başında öğrendiğiniz konular konu sayısı az olduğu için daha iyi öğrendiğiniz konular gibi algılanacak. Aradığınızı bulma noktasında. Sonra aradan birkaç aya geçecek. Matematikten, fizikten, kimyadan, biyolojiden belki 15'er, 20'şer konu görmüş olacaksınız. O katlı çamaşırlar artacak. Ha, katlı bir şekilde düzenli koymak bu arada akşamları uykuyu almak demek aslında. Yani uykunu aldığın için katlı olduğunu farz ediyorum. Eğer uykunu almazsan zaten çamaşırları böyle fırlatıyorsun demektir oraya, odaya. O yüzden aradığını bulmak istediğinde defalarca ne yapacaksın? O değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bir sürü vakit öldüreceksin, değil mi? Bunu geçelim. Düzenli uyku uyuduğunu ve onları beyninin hangi çamaşırı nereye, hangi rafa yerleştirdiğini bildiğini farz edelim. Ama sonuçta bilgi birikimi fazlalaştığında yine beynin onu arayıp bulması daha fazla zaman alacak. Ama düzenli ise, o düzene beynin oturtursa ne yapar? Ha, benim gömleklerim şu rafta. Benim işte pijamalarım bu rafta. Düzenli olduğunda bulmak kolaydır. Bilgi de öyle işte. Beynine sıralarken o beynimizde raflar var aslında. O raflara rastgele atmayacağız. Aradan 6-7 ay geçti, bütün konuları gördüğünde 9, 10, 11, 12 iş daha da karmaşık hale gelecek. Hani şu anda dağınık atmak çok etkili olmayabilir. 2 tane çamaşırım var. Ha böyle fırlatmışım, ha da üst üste koymuşum. Bulmak tabii ki kolay. Ama bu çamaşır sayısı 1000'e çıktığında ne yapacaksın? Nasıl bulacaksın o karmaşıklığın içinde? Tekrar ediyorum, uykunu al. Uykunu al. En başta uykundan kesmeyi kes. Bir gün buna muhtaç kaldığını göreceksin. Uykundan kesmek zorunda kaldığını göreceksin. Bu ortamı yaratma. Önce uykunu al. Gece öğrenmeyi tamamla. Beynin öğrendiğin bütün bilgileri düzenli bir şekilde sıralasın ki sen ona ihtiyaç olduğunda rahatlıkla çekebilirsin. Ha şu anda şunu da söyleyeyim. Şu anda siz ne yapıyorsunuz mesela? Sen ne yapıyorsun? Kaldırma kuvveti çalıştın. Konuyu hazır çalıştın ve açtın karşına. Kaldırma kuvvetiyle ilgili soruları çözüyorsun. Dolayısıyla hangi bilgiye ulaşman gerektiğini beynin biliyor. Kaldırma kuvvetine dair bilgileri kullanacağını biliyor. O yüzden işte ders çalışmak sınava hazırlanmak değildir derken neden? Biri de bu. Yani sınav anında karşına 14 soru mu çıktı AYT'den? Bu soruların her birini okuduğunda her biri farklı bir senenin konusuna senin olta atıp o bilgi çağırmanı isteyecek. Yerini bilmezsen o bilginin oltayı da nereye atacağını bilemezsin.
Bu saniyedir içerisinde beyninin hızlı bir şekilde o bilgiyi çağırması gerek. Çünkü sınav kısıtlı bir süre zarfında senin o bilgiyi harmanlamanı istiyor, kullanmanı istiyor. Hani şimdi sınava yönelik çalışma, bütün konuları bitirdikten sonra mesela soru bankası çözmeyi kes. Bu da bir tavsiyem. Konuları hızlıca bitir. Bitirdikten sonra soru bankası çözmeyi kes. Çünkü soru bankasını karşına açtığında konu konu sıralanmış. Sana düzenli sunuyor zaten. Bu düzenin içinde açtın konu basınç. Basınçla ilgili bilgileri çağırmam gerek diyor beynin. Çağırıyorsun, takır takır çözüyorsun. Ama sınav öyle değil. Sınav sana birinci soruyu okuyorsun. Ulan bu hangi konuyla ilgili? Beyin diyor ki sıcaklık. Hemen oradaki şeyi seçiyorsun. Sonra ikinci soruya geçiyorsun. Pat atıyor. Yerleri değişik. 12 sınıftaki bir konuya. Üçüncü soruya geçiyorsun. 9'a geri dönüyor mesela. Gerçi TYT'de 9-10 ayıralım da 11-12 konuları diyelim. 9-10'da da TYT'de karışık bir şekilde karşına çıkıyor. O yüzden soruları bir an önce çözdükten sonra alan denemesi yapmak çok önemli. İlk başta sınavın provasını tamamen gerçekleştiremeyebilirsin. Ama en azından şunu yapabilirsin. Konular bittikten sonra ana alan... <laughs> Tüh, çok kötü kelime söyledim. Özür dilerim. Niye öyle çıkıyor ağzımdan ya? Aa, ilaç mı kullanıyorsun da o yolla alasın değil mi? Bunu nasıl keseceğiz ya? Of. Kesmeyeyim ya. Gözünü seveyim. Şimdi bunu editlersem bir saatim alacak. Kağıda yazayım şu kelimeyi. Ağzım yine onu söyleyecek. A, lan. <laughs> Duymamışsındır belki. Duymadığını düşünüyorum. Ne olur duymadım de bana hocam ne dediğinizi anlamadım zaten de çok utanıyorum şu anda. Alan. Evet. Alan denemesi <laughs> buraya yazdım okuyabilmek için. Alan denemesi çok önemli. Karşına karışık bir şekilde soru çıksın ve bu soruları karışık bir düzen içerisinde bilgiyi kullanmayı öğren. Dediğim gibi şu anda konuyu çalışıyorsun, hazmetme aşamasındasın. Soru bankası çöz ama bütün konuların bittiğinde artık elini herhangi bir soru bankasına sürme. Ne yap? Alan denemesi al. Denemeler üzerinden tekrarını yap. Tamam mı? Tekrarları yapmak istiyorsan denemeler üzerinden. Evet, uykuyu almak önemli dedik. Çok çok önemli bence. Sizin bilinçli olmadığınız bir şey bu mesela. Ve beslen. Sağlıklı beslenmek gerçekten çok önemli. Hani sağlam kafa sağlam vücutta bulunur denmiş. Ama boşuna denmemiş bu yani. Eğer sağlıklı beslenmezsen, habire abur cubur yersen işte ki bu süreci yaşayacaksın. Eve gittiğinde çoktan akşam yemeğini kaçırmış olacaksın. Gün içerisinde okulda besleneceksin. Okuldan çıkacaksın, dershaneye gideceksin. Arada bir işte Ekmek arası bir şey yiyeceksin. Bazı günlerde hemen bir çikolatayla karnını doyuracaksın ya da bir bisküviyle. Şimdi sağlıklı beslenmek için koşulların olmayacak belki. Evet, sıcak bir yemeğe vakit ayıracak düzenin olmayabilir, saatin uymayabilir. Ama sağlıklı beslenmenin yolu illaki bir sofraya oturup düzenli akşam yemeği yemek değildir. Yanına abur cubur çikolata bilmem ne yiyeceğine bir küçük kap al, o kapın içinde neyin olsun? Cevizin olsun, bademin olsun, fındığın olsun, kayısı, kuru kayısın olsun mesela, hurman olsun. Bunlardan 2-3 tane attığın zaman seni uzun süre tok tutacağını göreceksin. Ve sağlık, oradan vitaminleri, gerekli besinleri alacaksın. Vücudun eğer sağlıklı beslenemezse bu sefer konulara odaklanamadığını görürsün çünkü. Yani okuduğunu anlamamaya başlarsın. Uzun süre bir şeye odaklanamadığını görürsün. Hakikaten beyin enerjiyle çalışıyor. Bu enerjiyi de biz dışarıdan yakıt olarak almıyoruz. Nasıl alıyoruz? Yiyecek yoluyla alıyoruz. O yüzden sağlıklı beslenmek çok çok önemli. Meyve tüketimini, kuru yemiş tüketimini ihmal etme. Mutlaka yanında bunları bulundur. Bu sene bunu yapmak zorundasın. Bu sene bisküvi yerine mutlaka kuru yemiş tercih etmek zorundasın. Kuru üzüm mesela. 2-3 tane at bak nasıl iyi geldiğini göreceksin yani. Sağlıklı beslenmediğin takdirde vücudun direnci düşer. Herhangi bir hastalığa yakalanma riskinde artar. Yani grip birisini bir hafta etkiler, seni sağlıklı beslenmemişsen bir ay etkiler. Sürekli öksürürsün, burnunu süpürürsün. Yani vücudun halsiz, kemiklerin ağrır, uykun gelir sürekli. O yüzden sağlıklı beslenmeyi elden bırakma. Bence ilk üç önemli olan şey bunlardı. Şimdi devam edelim. Videoyu uzun tutmasam mı acaba? Ha? Ne dersin? İkinci bölümü yapalım. Belki de üçüncü bölümde gelir buradan. O zaman bunu burada keselim. İlk üç maddeden bahsettik. Bunları da madde olarak oraya yazayım ben. Sonra diğerlerine devam edelim. Hocam ne kadar da genel şeyler söylüyorsunuz diyebilirsin. Ama bu genel geçer şeyler aslında yıllardır gözlemlediğim şeyler. Ben de öğretmenim. Yıllardır önümde birçok çocuk sınava hazırlanıyor. Sizin hayattaki deneyiminiz bu sene olacak. Allah korusun mezuna kalmazsınız. Bu sene kalırsanız 2 yıl deneyimleyeceksiniz. Tabii LGS sınavına da girmiştiniz ama hani sonuçta ben her sene 12. sınıf mezun ediyorum. Her sene 12. sınıflarla birebir çalışıyorum. Onların neler yaşadığına tanıklık ediyorum. Dertlerini dinliyorum, paylaşıyorum. Neleri yanlış yaptıkları üzerine konuşuyoruz. Dolayısıyla gözlemci olarak bir deneyimim var. Bu gözlemci deneyimim. Ama onun dışında ben de sizin gibi sınava giren bir öğrenciydim zamanında. Sizden sonra öğrencilik eğitimimi aldıktan sonra ne yaptım? Öğretmen olarak atanabilmek için de bir KPSS denen sınava hazırlandım. Daha sonra işte kaliteli dediğimiz yani sınavla öğrenci alan okullara geçebilmek için 2 defa sınava girdim. Anadolu Öğretmen Ya da Anadolu Lisesi ya da Fen Liselerine atanmak için sınavla alınıyordu o zamanlar öğretmenler. İki defa böyle sınav atlattım. Yani hayatımda birçok sınava girdiğim için benim de zaten birebir kendi deneyimlerim var. Bunları da size bu şekilde aktarmak istiyorum. Dediğim gibi ikinci videoya geçelim artık.